Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizinle pilates yapacağız. Pilates haftası bugün ve tüm vücut çalışacağız. Hazırsanız şimdi sol bacağınızı kaldırıp indiriyorsunuz. Ayaktasınız. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Tekrar kaldır, tekrar indir. Bu şekilde basen bölgemizin çalıştığını hissediyoruz. yirmi defa kaldırıp indiriyoruz bacağımızı. Ve şimdi onu yaptık. on, dokuz, sekiz, yedi, kaldır, altı, beş, çalıştığını hissediyorsun ama durmuyorsun, dört, üç, iki ve sonu yapıyoruz ve bitti. Şimdi hiç durmadan bacağımızın arka bölgesini çalıştırmak için arkaya doğru sallıyoruz bacağımızı. Bir arkaya bir öne dengemizi sağlıyoruz. Bu şekilde duruyoruz yine ayakta. Bu arada her zaman yapabilirsiniz bu hareketi. Ayakta durmanız gerektiği zamanlar. Gerçekten aynı zamanda da bacak çalışmış olacaksınız. Arka bölgesindeki selülitlere son veriyoruz şu anda. Sıkıntılı bir bölge biliyorsunuz. Ve popomuzu kaldırıyoruz. yirmi defa sallamaya devam ediyoruz bu şekilde. Ve çok az kaldı. Sabrediyoruz. İki defa daha yapacağız sadece. Bir tane daha kaldı ve bitti. Şimdi dar squat yapacağız. Narrow squat da denilebiliyor buna. Bacaklarımız bitişik bir şekilde popomuzu kaldırıp indiriyoruz. Kaldır, indir. Kollarım yere paralel, yukarıda. Aynı zamanda kolumu da çalışmış olacağım. Bu şekilde kol uzun süre sabit durunca yorulacak çünkü. Bu da iyi bir şey şu anda. Bu şekilde indirip kaldırmaya devam ediyoruz popomuzu. Nefes al, nefes verirken indir. Tekrar nefes al, nefes verirken indiriyorsun. İndir. Nefes alıp vermeyi ihmal etme. Kolların yukarıda olsun bence. Ama yani şart değil. Kol çalışacağız ama şu an ya olursa iyi olur yani sizin için. Bu şekilde indirip kaldırıyorsun. Tekrar indir, kaldır. Nefes al, nefes verirken indiriyorsun ve bu sefer bacaklarının arasını açıyorsun ve squat yapıyorsun yani. Bu şekilde indir, kaldır, indir, kaldır. Tekrar indir, tekrar kaldırıyorsun ve asla ellerini değiştirmiyorsun. Dediğim gibi opsiyonel demiştim fakat gerçekten de öyle tutmanızı istiyorum şu anda. Paralel olarak ellerinizi mata paralel ya da yere paralel olarak tutuyorsunuz yukarıda. Kollarınızı çalıştırıyorsunuz ve aynı zamanda kalçalarınızı çalıştırmış oluyorsunuz.
İndiriyorsun, kaldırıyorsun. İndir, kaldır. Çok az kaldı arkadaşlar. İndiriyoruz. Tekrar kaldırıyoruz. İndir. Nefes al, nefes verirken indir. Tekrar nefes al, nefes verirken indir. Nefes al, nefesle birlikte indiriyorsun. Tekrar ve bitti. Şimdi aynısını sağ yapıyorsun. Hani yana doğru açıyorduk ya, basen çalışıyorduk. Onu yapıyoruz şu anda. Sağ bacağımızı yana doğru açıp kapatıyoruz. Aç, kapat. Tekrar aç, tekrar kapat. yirmi defa bunu yapıyoruz. Aç, kapat. Aç, kapat. Aç, kapat. Ve son dokuz, sekiz, yedi, altı açıyorsun, kapatıyorsun. beş, dört, basenin çalıştığını hisset. üç, iki ve son biri yapıyorsun. Şimdi arkaya gönderiyorsun bacağını ve arka bacağımızı çalışıyoruz. Arkaya gönder, bırak. Gönder, bırak. Bir arkaya, bir öne. Bir arkaya, bir merkeze. Son on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, çok az kaldı. Pes etmiyoruz arkadaşlar. Gönderiyoruz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Yani pilatesimizin bu bölümü bitti. Şimdi mat hareketlerine geçiyoruz. Bu arada ayakta bölümünü yemek yaparken yapabilirsiniz. Kesinlikle harika olur. Şimdi matımızdayız. Dirseklerimizin ve dizlerimizin üzerindeyiz. Ayağımızı arkaya gönderdik. Parmak ucunda. Nefes alıyoruz ve nefes verirken bacağımızı kaldırıyoruz. Bu hareketi yirmi defa yapacağız. Şu an on dokuzdayız sanırım. on sekize geldik. on yedi, nefes alıp vermeyi unutma. on altı, on beş, nefes, on dört, on üç, on iki, popon çalışıyor. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dörttesin. Çok az kaldı. Sabret. üç, iki ve bir de sabit bir şekilde tutuyorsun. Merkeze nefes alıyorsun. Nefes verirken bacağını sağ sol götürüyorsun. Ve farkındaysan da başım hareketi izliyor. Bacağım nereye giderse başım da onu takip ediyor. on defa da bu hareketi yapıyoruz arkadaşlar. Benimle aynı zamanlamayla yapmaya dikkat ediyorsunuz. Şimdi son defa daha yaptıktan sonra çocuk pozisyonunda biraz dinleniyoruz.
Ellerimiz mata doğru uzandı. Kalktık şimdi. Ufak bir dinlenmeydi. Yine dirseklerimizin üzerine geçtik. Parmak uçlarımızdayız. Bu sefer diğer bacağımızı arkaya gönderdik. Arkada yine aynı şekilde kaldırıp indiriyoruz yirmi defa. on yedideyiz. on altı, on beş, on dört. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. on üç. Bu arada nefes alıp vermek neden çok önemli pilateste? Çünkü daha fazla kalori yakmanızı sağlıyor. Ne kadar nefes alıp verirseniz hareketle birlikte pozisyonun içinde o kadar daha fazla kalori yakarsınız. Benim dediğim şekilde nefes alıp vermeye özen gösteriyoruz. Bu arada hareketi yapmaya devam ediyoruz. Kaldırıyoruz, indiriyoruz. Son defa daha kaldırıp indiriyoruz. Bu sefer tuttuk. Ve yine aynı şekilde bir sağ bir sol gönderiyoruz. Merkeze nefes alıyoruz. Nefes verirken de sağ sol gönderiyoruz. Başı harekete dahil etmeyi unutmayın. on defa yapıyorsunuz bunu. Nefes alıp vermek çok önemli. Çok az kaldı arkadaşlar. Son bir defa daha yaptınız. Yine çocuk pozisyonuna geçtiniz. Burada dinleniyoruz. Bu bizim dinlenme pozisyonumuz. Ama tabii çok dinlenmek yok. Kalkıyorsunuz. Kalkın. Şimdi size yogadan çorduğum, pilatese aktardığım bir hareket döngüsü yapacağız. Ne yapacağız? Plank pozisyondayız. Plank'ten chaturanga'ya iniyoruz. Buradan da upper facing dog ve downward facing dog. Döngü bundan ibaret. Nefes alıyorsun. Plank'tesin, nefes verirken chaturanga. Upper facing dog'da nefes al, nefes verirken de Adho Mukha'dasın. Bu şekilde döngüdeyiz. Tekrar nefes veriyorsun. Chaturanga'dan upper facing dog'da nefes alıyorsun. Nefes verirken de Adho Mukha'dasın. Tekrar nefesle birlikte plank, chaturanga ve yukarı bakan köpek pozisyonu. Nefes al, nefes verirken de Adho Mukha'dasın. Kalbini yere yaklaştırmaya çalışıp tekrar plank'ten chaturanga, upper facing dog, nefes al, nefes verirken de Adho Mukha. Çok az kaldı. Tekrar plank pozisyonundan chaturanga, upper facing dog, kulaklardan omuzlar ayrı ve Adho Mukha'ya geldin tekrar. Adho Mukha'da da biraz duruyoruz. Göğsümüzü ne yapıyoruz? Yere yaklaştırmaya çalışıyoruz. Dizlerimize yaklaştırmaya çalışıyoruz. Pozisyonun içine giriyoruz. Kalbimizi mata doğru eritiyoruz arkadaşlar. Şimdi hazır olduğunuzda bağdaş kurmaya zıplamanızı istiyorum Adho Mukha'dan ve oturuyorsunuz. Farkındaysanız saçım toplu. Çünkü çok rahatsız oldum ve topladım. Çok mutluyum şu anda.
Tokam da varmış yanımda. Cunda'dayız bu arada. Çok güzel. Tavsiye ederim gidip görmenizi. Ne yaptık? Matımıza yattık. Dizlerimizi kaldırdık yukarıya ve bileklerimizi, ayaklarımızı bir point, bir flex yaptık. Flex'e tutup ilk sağ bacağımızı mata doğru gönderdik. Şimdi de sol bacağımızı gönderdik. Nefes al. Sağ bacağını gönder. Nefes al. Bu sefer sol bacağını gönderirken nefes ver. Tekrar sağ bacağın. Şimdi sol bacağın. Nefes alıp vermeyi unutmuyorsun. Nefes al, nefes verirken gönder. Tekrar nefes, nefes verirken gönder. Nefes, gönderiyorsun. Tekrar nefes, gönder. Sağ bacak. Şimdi de sol bacak. Tabii ki bunu yaparken ayaklarımız asla yere değmiyor. Topuklarımız mattan birkaç santim daha havada kalsın lütfen. Yapmaya devam ediyoruz. Bir sağ bacağımızı gönderiyoruz. Bir sol bacağımızı gönderiyoruz. Nefes al, nefes verirken sağ bacak. Nefes al, nefes verirken şimdi de sol bacak. Tekrar sağ bacak. Şimdi de sol bacağımızı gönderiyoruz. Çok az kaldı. Sağ bacak. Şimdi de sol bacak. Nefes alıyorsun. Nefes verirken sağ. Tekrar nefes verirken sol. Ve dizlerinin ikisini de tutup göğsüne doğru çek. Çekebildiğin kadar ve salla. Sağa sola sallıyorsun bacaklarını ve şimdi de sağ bacağını aldın. Sol dizinin üstüne koydun ve kendine doğru çektin bacaklarını. Bu şekilde omurganı rahatlatmış oldun. Şimdi ters taraf aynısını yapıyoruz. Çekebildiğimiz kadar göğsümüze doğru çekiyoruz bacaklarımızı. Şimdi serbest bıraktık, düzleştirdik bacakları ve dizimizi başımıza doğru çektik. Bıraktık, kalkıyoruz. Şimdi ellerinizi mata doğru uzatmanızı, göğsünüzü ve çenenizi mata yaklaştırmanızı, koyabiliyorsanız da koymanızı istiyorum. Bu şekilde görünecek. Şimdi ne yapıyoruz? Sol kolumuzu sağ kolumuzun içinden geçiyoruz. Bakışımız sağ kolumuzun üstünden sol elimize bakıyor. Burada biraz kaldık. Sırtımızı rahatlattık arkadaşlar. Şimdi ters tarafa yapıyoruz. Bu hareket gerçekten sırt ağrılarına çok iyi geliyor. Her zaman yapabilirsiniz. Eğer sırt ağrınız varsa o gün bu hareketi yapın. Yaptıktan sonra hemen geçecek. Emin olabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Kurbağa pozisyonuna geldik. Kurbağa pozisyonunda bacaklarımızın arasını açtık. Kalçamızı açıyoruz yani. Açabildiğimiz kadar bu şekilde duruyoruz.
Şöyle gösteriyorum. Bu kadar da açsanız olur. Yani illa sıfır bir şekilde açmak zorunda değilsiniz. Kalça açıcı yoga temelli videom gelecek haftaya salı. Takip ederseniz, abone olursanız kaçırmazsınız. Şimdi ne yapıyorum? Kalkıyorum buradan. Bağdaş kurup matıma doğru oturuyorum. Şimdi de bir de kollarımızı esnetelim diyorum. Sağ kolumun içine sol kolumu koydum. Bakışım omzundan ters tarafa. Şimdi aynısını öteki tarafa yapıyorum. Bu şekilde kollarımızı da esnettik. Şimdi başımızı bir sağ bir sol yarım yol çeviriyorsunuz. Üç kere çevirdikten sonra şimdi de arkaya çeviriyorsunuz üç kere. Bu da bitti. Şimdi de omuzlarımızı bir saat yönüne bir saat yönünün tersine üçer kez çeviriyoruz. Bu da bittikten sonra videom bu kadar arkadaşlar. Bitti. Kanalımda yoga ve pilates videoları paylaşıyorum. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.